Selam arkadaşlar, bugün topluluk nasıl açılır onu göstereceğim. Şimdi buradan YouTube'a giriyorsunuz. Buradan siz kanalınıza giriyorsunuz. Yok, durun. Yanlış oldu. Şuraya basıyorum. Şurada yardım ve geri bildirim yazıyor. Bir dakika. Şurada yardım ve geri bildirim. Buradan geri bildirim göndere basıyorsunuz. Başlayın. Burada selam. Selam. YouTube kanalımın büyümesi için kanalımdaki topluluk bölümünün açılmasını istiyorum. Böyle. Evet arkadaşlar. Sonra böyle şu tarafa basıyorsunuz. Benim topluluğum açıkta. Şuraya basıyorsunuz ve topluluğunuz en fazla bir hafta sonra açılıyor ya da 2 hafta sonra, belki 2 gün bile olabilir. Bir hafta ya da 2 hafta ya da 2 gün bile olabilir yani. Yani böyle arkadaşlar, şuraya tıklıyorsunuz. Bakın buraya tıklıyorsunuz. Şu göndereceğimiz yer var ya, şurası, bilenler bilir oradan. Bilenler bilir oradan. Oradan atıyorsunuz ve atıyor ve oradan atıyorsunuz ve oradan bir hafta ya da 2 hafta ya da 2 gün bile olabilir. Açılıyor topluluğunuz. Neyse görüşürüz, baybay. Ben yapmayacağım tabii ki, benim topluluğum açık. Neyse görüşürüz. Baybay.